Doktor Doom artık en yetkili büyücümüz oldu. Evet, çok güzel bir seriye başlıyoruz. Doktor Doom seven birisi olarak da gerçekten çok heyecanlıyım. Normalde bu hikaye 9 sayıdan oluşuyor ama tabii ki biz sadece sayılardan ilerlemeyeceğiz. Yani Doctor Doom Sorcerer Supreme oluyor başlığı olarak attığım bu video aslında bu hikayenin öncesinde kısaca değinme diyebiliriz. Bunu 0. sayı gibi düşünebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Doktor Doom'un nasıl bir karakter yapısına sahip olduğunu az çok anlamışsınızdır. Evet, adam dünyayı ve dünyaları kurtarmak istiyor. Latveria'yı en iyi haline ulaştırmak istiyor ve bunu kendi doğrularıyla yapmak istiyor. Hedefleri için bazen kuralları esnetiyor, bazen de o kuralları direkt olarak yok sayıyor. Amacına ulaşıyor mu? Evet, tabii ki ulaşıyor. Doom istediği şeyi kafasına koyduğu zaman pataküte de olsa yapar. Hiçbir şekilde affetmez. Benim bu videoda anlatmaya başlayacağım hikayede Blood Hunt eventi devam ederken başlıyor. Blood Hunt, yani kan avı. İsminden de anlaşılmıştır herhalde. Bu hikaye vampirlere ait bir hikaye. Blood Hunt eventinde karanlık bir güç yüzünden güneşin dünyaya gelişi tamamen engelleniyor ve vampirler de bunu fırsat bilip dünyanın altını üstüne getiriyorlar. Bu olay güneşin ölümü diye geçiyor. İlk yarım saatte şehirler, 1-2 saatte ülkeler ve sonunda dünyadaki bütün kıtalar tamamen işgal ediliyor. Sadece tek bir ülke hiç zarar görmeden devam edebiliyor ve o da tabii ki bizim yavru vatanımız Latveria. Latveria'nın yöneticisi Doktor Doom, ülkenin sınırlarına tamamen büyü yapmış. Herhangi fiziksel bir şey yok. Yine herkes sınırları rahat bir şekilde geçebiliyor. Ancak geçen bu kişiler vampirse eğer küle dönüşerek yok ediliyor orada. Doom büyüyü ona göre ayarlamış. Bunun dışında Victor Von Doom kendisini iyi birisi olarak göstermeye çalışıyor. Tatiana Keşka adında bir tane kadın var. Bu kadın Latveria'daki halkı Victor Von Doom'a karşı kışkırtmış. Doom bir yerde bunu vampirlerden kurtarıyor. Senin bu vampirlere yem olmana müsaade etmeliydim. Ama işte sen Latveryalısın diyor. Kadının bir de oğlu varmış. İlk başta Doom kadını oğlu üzerinden tehdit eder gibi konuşuyor ama sonra merak etme diyor kadına. Hiçbiriniz zarar görmeyeceksiniz. Her biriniz benim sorumluluğumdasınız diye söylüyor. Sonra da gösteriş yapıyor orada. Oshtur'un ışığı ve Hoggoth'un alevlerinden diye önce büyük abileri anıyor, sonra da Vermin be gone deyip oradaki vampirlerin hepsini yok edip ayrılıyor. Daha önce videosunda bahsetmiştim. Strange Academy diye büyü okulu vardı. Bu mevzular devam ederken Victor Von Doom Akademi'yi Madripoor'dan alıp Latveria'ya getiriyor. Çünkü hem öğrenciler için burası daha güvenli hem de Doom yönetimindeki bir yerde daha kaliteli eğitim alabilecekler. Sonuçta Doom oranın kralı olduğu için büyücülere çok daha fazla imkan sunabilecek. Bu olayla beraber Doctor Strange ve eşi Clea astral formuyla Doom'un yanına gelip yardım istiyor ondan.
Doom da bu olayların başlangıcının ilk vampiri, yani Varney adında bir tane karaktere dayandığından bahsediyor. Bu Varney adındaki arkadaş Great Cataclysm'den önceki bir dönemde büyücüymüş. Darkhold adındaki kitaptaki bir ritüeli gerçekleştirince adam vampire dönüşmüş. Marvel evrenindeki ilk vampirin ortaya çıkışı bu şekilde anlatılıyor. Eleman Blood Hunt eventinde de Blade'in bedenini ele geçirmiş. Doom'un anlattığına göre Blade'in sahip olduğu özellikler Varney için en ideal bedenmiş. O yüzden onu seçmiş. İkili bu olayları ve Latveria sınır büyüsünü konuştuktan sonra Doom Strange'e ben önlemlerimi aldım, peki şimdi sen benden ne istiyorsun? Sana nasıl yardımcı olabilirim diye soruyor. Doctor Strange güneşi geri getirmemiz lazım. Ne dünya ne de insanlık bu şekilde uzun süre yaşayamaz diye açıklıyor. Doom da gayet sakin, tamam diyor, ben de bunun karşılığında senden bir şey isteyeceğim diyor. Çok güçlü büyüler yapılacak diye anlatmaya başlıyor. Strange ben ekip toplayabilirim senin için derken Doom Strange'in kurduğu akademiyi ve öğrencileri Latveria'ya getirdiğini anlatıp merak etme ben o işi gerçekleştirdim diyor. Strange şaşkın, madem öyle sen ne istiyorsun anlamıyorum Victor diye söylüyor. Doom da bahsettiğimiz büyüler çok zor ve çok meşakkatli. Bunları gerçekleştirebilmem için Sorcerer Supreme olmalıyım. Bunu vereceksin bana diye söylüyor. Tabi Doctor Strange daha da çok şaşırıyor bu duruma. Başta da söylemiştim ya, Doktor Doom bir şeyleri kurtarmaya çalışırken alternatif yöntemler kullanmayı seven bir karakter. Ve tabii ki kendisi güvenilmez. Strange bunları düşündüğü için Doom'dan bir tane söz vermesini istiyor. Madem diyor sen amacının sadece iyilik olduğunu söylüyorsun, bana yemin et diyor. Ben sana Sorcerer Supreme unvanını şimdi vereceğim. Sen de eğer iyi niyetliysen bütün bu işleri bitirdikten sonra ünvanı bana geri vereceğine dair söz ver diyor. Doom bu sözü veriyor. Doctor Strange de kabul ediyor. Buyur diyor, benim yaşayan ruhumun bir parçasını sana veriyorum. Bunu kendi ruhunla birleştirdikten sonra yüce büyücü sen olacaksın diyor. Doom bu işleri de başarıyla yaptıktan sonra Sorcerer Supreme haline geliyor. Ancak mevzular burada bitmiş değil. Spoiler olmaması adına bu kısmı biraz atlayarak ilerleyeceğim. Doktor Doom büyü yaparak Varney'nin olaylarına son veriyor. Güneşi geri getiriyor. Ancak yapılan büyü sonrasında vampirlerin güneş ışığına karşı olan zayıflıkları da kalkmış oluyor. Yani vampirler artık güneş ışığıyla öldürülemez bir hale geliyor. Doktor Doom da bu olayın farkında ve bu yüzden de dünya henüz kurtarılmış sayılmıyor. Strange Varney gitti, güneş geldi diye ünvanı geri istiyor ancak Doom hayır diyor. Henüz olaylar bitmedi, şimdilik ünvan bende kalacak. Dünyanın nasıl kurtarılacağını size göstereceğim deyip Strange'in astral formunu elinin tersiyle ittirip çıkıyor oradan. Doktor Doom bu noktadan sonra 3 tane iş yapıyor. Birincisi tüm dünyaya kendisinin yeni Sorcerer Supreme olduğunu duyuruyor ama bunu öyle normal bir şekilde söylemiyor. Baya baya her şeyi kızarak yapıyor. Bakın diyor, desteklediğiniz kahramanlar sizi kurtarmayı başaramadı. Küçük, mütevazi bir yerin kralı yani Doom Tek başınayken sizi özgürlüğünüze, eski refahınıza ve huzurunuza kavuşturdu. Yeni ünvanımla sizi artık ben savunacağım. Sizi hem mistik hem fiziksel düşmanlardan hem de büyülerden koruyacağım. Yakında daha da fazla detayı öğreneceksiniz diyor. Şimdi bu birinci olaydı. İkinci olay Doom'un yöntemleri iyi mi yoksa kötü mü diye tartışılabileceği için kendisine karşı çıkacak çok fazla kişi olacaktı. O yüzden Doom Latveria'nın etrafına büyü yaparak kendisinin izini sürdürülemez hale getiriyor. Üçüncü olay da Avengers'la olan konuşması. Zaten bu işe kalkışmasının ana sebeplerinden bir tanesi de bu. Doom astral formunu kullanarak Avengers ekibiyle buluşuyor. Ekip Doom'u görünce sen ünvanı çaldın, şimdi biz senden bunu geri alalım diye mi bizi buraya topladın diye soruyor. Doom ise hayır diyor. Kendinizi aklamanız için açıklama yapmanızı istiyorum. Onun için çağırdım diyor. Anlatın bakalım. Dünyayı korumaya odaklı olsaydınız çoktan koruyabilirdiniz. Sizin gibi 6-7 kişilik bir ekip neredeyse dünyanın kalanına kafa tutabilecek kadar güce sahip. Kendinizi neden tuttunuz diye soruyor. Sonra da onlara yapabileceklerinden bahsediyor. Eğer diyor Kaptan Amerika tek bir ülkeyi değil bütün dünyayı temsil etseydi her şey çok daha farklı olurdu. Iron Man silah üretmeyi bırakıp dünya üzerinde silah alma meraklılarını ve savaş isteyenleri durdursaydı her şey farklı olabilirdi diyor. Hem Avengers hem de X-Men gibi dünya üzerinde sözü geçen, gerçekten çok güçlü ekiplerde görev almış, Storm gibi bir tanrıça neden mutantlarla insanlar arasındaki problemi çözemiyor diye baya baya bütün ekibi azarlıyor. Eğer kafanızı problemlerin kaynağına odaklayıp güçlerinizi doğru işlerde kullansaydınız dünya çok daha adil, çok daha güvenli olabilirdi diye söylüyor. Haklı mı yoksa haksız mı burada tam olarak emin değilim. Çünkü Doom favori karakterim olduğu için tarafsız bir şekilde bakamıyorum bu konuya maalesef. O yüzden konuyu yorumlarda size bırakıyorum. Kahramanlar da Doom'un söylediklerinin teoride olabileceğini ancak gerçekte bunu başarabilmenin imkansız olduğunu anlatıyorlar. Doktor Doom da onca gücünüze rağmen kendinizden korkuyorsunuz diyor. Sizin hakkınızda yanılmışım. Büyüksünüz ama küçük düşünüyorsunuz. Doom asla küçük değildir ve asla küçük olmayacak deyip oradan ayrılıyor. Doktor Doom'u durdurmak için bir sürü karakter seferber oluyor ancak bir türlü bunu başaramıyorlar. Doktorumuz da kahramanların tüm bu yaptıklarından sıyrıldıktan sonra yeter artık diyor. Her şeyden bıkmış, kendisini dünyanın yeni imparatoru olarak tanıtıyor. İmparator olarak yaptığı ilk işte dünyanın ismini değiştirmek. Yeni isim Birleşmiş Latveria oluyor ve Marvel evreninde yeni bir imparatorluk dönemi başlıyor. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.